Milletvekilimiz, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli kaymakamımız, ilçe belediye başkanlarımız, D S İ Bölge Müdürümüz, yine aynı şekilde buraya teşrif eden siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, yine burada bugün bu açılışımıza, beraberliğimize buraya gelen yine bizim Havranlı, Edremitli, Burhaniyeli çok kıymetli hemşerilerim. Ben de sözlerime başlarken her birinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Evet, bugün burada çok güzel bir işbirliğinin, çok güzel bir koordinasyonun sonucunu hep beraber görüyoruz. Havran Ovası Tarımsal Sulama Projesi, biraz önce değerli arkadaşlarımızın da ifade ettiği gibi bu bereketli ovayı daha da kıymetli hale getirecek, buralarda daha verimi, kalitesi üst düzey tarımsal ürünlerin üretimine katkı sağlayacak çok önemli bir projeyi hep beraber hayata geçiriyoruz. Valiliğimiz YİKOP, Büyükşehir Belediye'miz, D S İ Bölge Müdürlüğümüzle birlikte yaklaşık altı bin hektara, yaklaşık beş bin dokuz yüz küsür, altı bin hektara yakın bir alanın inşallah bu projeyle sulanması hayata geçirilecek. Her zaman söylüyoruz, bizim medeniyetimizde su çok çok kıymetlidir. Hani ne diyoruz? Su medeniyettir diyoruz. Su berekettir diyoruz. Su rahmettir diyoruz. İşte bugün burada Havran Ovası'nda biz suyun rahmetini, bereketini inşallah bu yerine getirilecek hizmetle beraber hep beraber burada hep birlikte yaşayacağız. Evet, bir taraftan hizmetler devam ediyor. İşte biraz önce burada sunumunu hep beraber izlediğimiz Büyükşehir Belediye'mizin yaklaşık beş yıllık süre içerisinde bu ilçemize yaptığı hizmetlerle beraber hani burada gördük içme suyundan kanalizasyonuna, asfaltından işte parke çalışmasına kadar çok güzel işte millet bahçesi yine çok güzel, daha önce de gezdim, e, ilçemizde hizmete girmiş. Bu anlamda da Havran layık olduğu, Havran halkımızın her şeyin en güzeline layık olduğu hizmeti de yerinde alıyor. Ben bu vesileyle Büyükşehir Belediye'mize, yine bu yatırımın hayata geçirilmesinde emeği geçen yine D S İ Bölge Müdürlüğümüze ve bunun siyaseten Ankara'da takibini yapan yine çok kıymetli vekillerimize teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Sayın Valim, sizi